Arkadaşlar merhaba. 30 Nisan 2023 Pazar günü haftalık genel piyasalar teknik analizi videoma hoş geldiniz. Bu hafta bir farklılık yapalım. Haftalık grafikler üzerinden biraz daha orta ve uzun vade perspektif oluşturmaya çalışalım. Bu arada size kısa bir tavsiyede de bulunayım. Arkadaşlar şunu yaparsanız çok faydasını görürsünüz. Her hafta sonu haftalık grafikler üzerinden grafiğinizi temizleyip bakın. Gereksiz çizgileri silin ve bir sonraki haftayı tahmin etmeye çalışın, yorumlamaya çalışın. Ay bittiğinde de mesela bu hafta sonu yapabilirsiniz bugün. Aylık grafik üzerinden biraz daha uzun vade piyasanın nereye gittiğini yorumlamaya ve bir sonraki ayı ya da ayları tahmin etmeye çalışın. Bunun uzun vade çok büyük faydasını görürsünüz. Mesela haftalık ve aylık grafikte gideceği yer çok net gözüküyor olabilir ama siz saatlik ve 4 saatlik grafiklerde boğuşurken bir hareketi yorumlayamayabilirsiniz. Aa, bu çok saçma dersiniz. Neden böyle oluyor ki? Bunlar dolandırıcı, işte tuzağa girdik, bir şey yaptık. Halbuki ona haftalık ya da aylık grafikte baksan oraya gitmesi gerektiğini çok net bir şekilde görebilirsin. O yüzden çok faydasını görürsünüz bunun. Kesinlikle ihmal etmeyin. Şimdi DXY haftalık grafiğine bakalım. Şöyle biraz daha uzun perspektif bakalım hadi. Bugün biraz da hızlı olmayı düşünüyorum. Çünkü BIST 100'e bakamadık. 2-3 haftadır BIST 100'e birazcık vaktimiz kalsın. 20 dakika veriyor şey. Nedir o? Tradingview. Yetiştiremiyoruz. Pandemi. Para basmaya başlıyor ABD. Piyasalar rahatlıyor. Fazlasıyla rahatlıyor. Enflasyon oluşmaya başlıyor. Fazla paradan ötürü. ABD sıkılaşmaya gidiyor. Faiz artırımlarına gidiyor. DXY güçleniyor. Ve faiz artımlarının sonunun sinyali gelmeye başladığından sonra ise DXY gücünü kaybediyor. Tamam, peki bitti mi bu? Yani ABD'nin bir iki tane 25 baz puan daha artıracağı söyleniyor. Bundan sonra Euro'nun atacağı adımlar da önemli. Eğer Euro sıkılaşmaya devam edecekse bu aşağıya doğru gider. Dalga yapısına baktığımızda bakın tepenin üstüne tepe geçilmiş. Teknik açıdan da beklenilmesi gereken şuradaki tepe geçildiği için burada 0.618 gelirse 98.97 alım yapılır. Bir sonraki dalgaya hazırlık yapılır. 0.786 gelirse ilave şey yapılır. Şimdi bekleyelim. Şurada bakın bir açılan gramofonu var. Bunun pullback'ine gelecek mi? Bir de 100 psikolojik sınırı var. Burayı test ettirecekler gibi gözüküyor. Çünkü şu çizginin üzerine çıkmakta zorlanıyor. Eğer çıkarsa 20 günlüğün üzerine atarsa burada bir çift tip senaryosu çalışır ve yeniden tepe direncini zorlar.
Euro dolara bakalım. Euro dolarda neyimiz var? <clears throat> Uzun vade bakalım birazcık hadi. Şuradan nereden geliyor bakın. 2008'den gelen aslında bir düşen trendi söz konusu. Bu ta şeylerden geliyor. 1.60'lardan geliyor. Nereye kadar görmüş en fazla? 0.95'i görmüş. Şimdi bakalım. Şurada kuvvetli bir barımız vardı. Kasım gibi. Ne yaptık? Burada bir çanak kapandı dedik ve direnci kırıldı. Bunun hedefi gelir 1.117. Oraya doğru da devam etti aylardır. Şimdi oraya doğru yaklaşıyoruz. 200 haftalık ortalamanın altındayız ve 20 ve 50'nin üzerindeyiz. 1.10, 1.117 gibi hem 50 haftalığa değecek hem de çanak katlanmış olacak. O yüzden orada bir direnç görmemiz kuvvetle muhtemel. Ondan sonraki dirençten sonra harekete bakalım. Şuradaki direnç bölgesine gelecek mi, kıracak mı? Ona göre de orta ve uzun vade planlarınızı yaparsınız. Sterline bakalım. <clears throat> Sterlin ne yaptı? Sterlin de aynı şekilde kuvvetli bir barla bir çanağı kırdı. Bunun da hedefini ne olarak verdik? 1.31 olarak verdik. Şurada birazcık oyalandı. Bir direnç bölgesi oluşturdu 1.24'te. Orayı 1, 2, 3. seferinde geçti. Şimdi bu da aynı şekilde 0.618 düzeltmesi var 1.27. Orada bir dirençle karşılaşabiliriz. Ondan sonra şu düşen trendinde direnci geliyor zaten oralara. 1.27 1.31 arası bu bölge trade etmek için riskli olacak sterlinde. Ya altına kayar, short işlem açılır ya üstüne çıkması beklenilir. Pullback'te long işlemler açılır. Dolar Türk lirasına bakalım. Haftalık grafikteyiz. Gördüğünüz gibi yatay yukarı hareket devam ediyor. Geçtiğimiz haftaki videolarımı izleyebilirsiniz. Söylenecek pek bir şey yok. Seçim bekleniyor. İşte yurt dışından oyunlar olabilir. Farklı şeyler olabilir. Yukarı aşağı hareketler yapılabilir. Bizim Merkez Bankası belli müdahalelerde bulunabilir. Biz sadece teknik açıdan bakarsak 20,48'i bekliyoruz buralarda. Haftalık baktığımız için şurada bakın bir trend desteği var. Eğer 18.99, 18.90, 18.90, 19 arasına düşerse de alıcı bulacağını bekliyorum. En yakın destek noktası orası. Euro Türk Lirası'na bakalım. Euro Türk Lirası çift tepeyi geçtik. Nerede geçtik? 20,60'da. Şurada küçük bir çanak yaptık. 21,60 o çanağın katlama hedefi olacak. Orada bir direnç görülür. Zaten yavaşladığından anlıyoruz fiyatın. Orası geçilirse ise bizim kısa vade hedefimiz 23,05, sonrasında ise 26,17 şeklinde gidiyor. Biraz daha orta ve uzun vade hedefi olur o onun. Şimdi neredeyiz? Brent ham petrollerindeyiz. Brent ham petrolleri bakın şöyle bir açılan gramofonu var. Oraya değdi ve orayı geçemedi. Şimdi yeniden şeyin altında, 20 ve 50 günlüğün altında. Bakın destek aldığı noktaya tam 200 haftalık ortalamadan almış. Eğer haftalık grafiğe bakmazsanız her hafta sonu bunun 200 haftalık ortalamaya değdiğini anlayamazsınız. Ondan sonra buradan bu hareket neden zıpladı diye düşünürsünüz.
Demek ki bir önemi varmış. Bu arada ortalamalar da önemlidir. Arkadaşlar <clears throat> 20, 50 ve 200 günlük ortalamalar potansiyel tepki ortalamalarıdır. Onun üzerindeyken bir yorum yapılır, altındayken bir yorum yapılır. Değdiğinde destek ya da direnç beklenir. O şekilde 20, 50 ve 200 günlük ortalamaların grafiğinizde olması büyük bir fayda sağlar. Şimdi burada ne yapacağız? Yeniden geri çekilme olabilir. Benim asıl beklemiş olduğum nokta neresiydi? Şuralara gelseydi güzel bir alım yapılırdı. Şuralara. Neydi? 65,79 şuradaki dip noktasındandı. Ne oldu? 50 haftalık ortalamaya değdi. Kalktı. Şuradaki gap şeyden oluştu. Nedir o? OPEC Plus ülkeleri ne yaptı? Üretim kısıntısına gittiler. Çünkü baktılar fiyat aşağı doğru kayıyor. Ne oldu? Irak herhalde piyasaya birazcık mal sürecekti. Onun haberleri çıktı. O bir satış getirdi. Ondan sonra Amerika'nın da şeyleri, rezervleri birazcık beklenti üzerinde gelince biraz daha aşağıya saldı. Dediğim gibi eğer şuralara yaklaşırsa tekrar alınır. 71 gibi. <clears throat> 65-80'lere falan düşerse kesinlikle alınır. Almayanı döverler. Bu şekilde bir vizyon oluşturmanın faydası var. Ama buralardan dönmesi gerektiğini düşünebiliriz. Çünkü neden? Burada bakın majör bir düşeni kırmış. Nereden gelen? Bu da 2008'den geliyor. Bakın düştü, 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 düştü ve burayı kırdı. Haliyle şimdi artık bu çizgiye geldiğinde 68-90 gibi filan buralarda pullback etkisi olup yeni yukarı dalgaları beklemek teknik açıdan gereklidir. Bu şekilde orta ve uzun vade planlarımızı oluşturalım. Kısa vadede ise saatlik, 4 saatlik grafikleri açarak giriş noktası aralamaya, giriş fırsatı aramaya bakalım. Amerikan ham petrollerine baktığımızda grafik biraz daha aşağı ve yukarıya doğru yayılmış olarak görüyoruz Brent'e göre. Yani hareket sahası geniş. Kısa vade trade'lerde haliyle biraz daha yüksek kazanç getirebilir. Aynı şekilde terste kaldığınızda da daha fazla götürebilir. Bu bunun göstergesi olmuş oluyor. Bu da şimdi 20 haftalığın üzerine atmış, 200 haftalığın üzerine de atmış. Bu biraz daha Brent'e göre sanki gelecek vaat ediyor gibi. Ama bakın burada bir boyun bölgesi var. O boyun bölgesi aşılamamış. Neresi? 83,20 gibi. 1 değiyor, 2 değiyor, 3 değiyor, geçilemiyor. Şimdi bu direnç bölgesi tekrar yukarı aşağıya doğru yolladı. Şu kırılmış olan çizgide destek olarak geldi. Haliyle bu kadar temastan sonra geçmemiş. Geçtiğinde burada bir patlama beklenebilir yukarıya doğru. Bir anda fiyat burada 94'e gidebilir. Nasıl olarak düşüneceksiniz bunu? Yani bunu bir 4-5 aylık hareket olarak düşüneceksiniz. Bu haftalık bir grafik olduğu için hemen öyle pat diye gelecek diye bir şey yok. Ama ben bu grafiği yorumladığımda sanki onu görüyorum. Bir direnç var. Orası sürekli vuruyor vuruyor geçilemiyor. Oranın üzerine geçildiği an bir anda talep patlaması olabilir. Bunu da bu şekilde yorumlayabiliriz.
Doğalgaz haftalardır söylüyorum. Çok ucuz kalmış bir kontrat. <clears throat> Ama teknik. Tekniğe bakalım. Şimdi 5.32 boyun bölgesi kırıldı. Şimdi şuradan yapalım. Ukrayna Savaşı yukarıya doğru vurdular. 10,80'de ben şurada bir çanak vardı. O çanak katlamasını değdirirler diye düşünmüştüm. Değdirmediler. Şeyden döndü. 9,96 gibi 10 psikolojik sayısına göstermediler. 5.32'den bir reaksiyon aldı, 2 reaksiyon aldı, 3 reaksiyon oldu. Burası muazzam bir boyun bölgesi oluşturdu. Yani önemi arttı bu bölgenin. Biraz önce size şeyde söylediğim gibi crude oil'da hani yukarıya değiyor değiyor geçilmiyor, geçilirse ne olur? İşte burada da vuruyor vuruyor aşağı delinmiyor, delinse ne olur? İşte delinse bu olur. Bu kadar kuvvetli bir destek göstermiş. O destek aşağı doğru koparsa bu şekilde 5.32'lerden bir anda 2'ye kadar inmiş. Şimdi şurada bir dibimiz var. 1.52 gelir mi? Gelirse alım yapılır. Ondan sonra şurada omuz, baş, omuz var. Bu omuz, baş, omuzun hedefi neresi? Şuraya doğru koyarsınız 0,70'ler yapıyor. Gelir mi? Gelirse almayanı döverler. Burada da bakın bir düşen kırılmış. Oraya gelmeden önce bu mal eğer 1.52'nin altına sarkarsa hiç şeyi beklemeye çok gerek yok. Gelirse alınır da o bu hedefi bunu şeyden alabilirler. 1.16, 1.10 gibi alabilirler. Çünkü burada bir pullback etkisi olacak. Doğalgaz uzun vade, orta ve uzun vade doğalgaz yatırımcısı riske girmeden buralardan toplamaya başlar. O da diğer yatırımcıları uyandırdığı zaman bir anda kapışmaya başlayabilirler. Yani piyasanın böyle bir dinamiği o anda oluşabilir. Bunu da izleyerek gözlemleyebilirsiniz. O anda anlık. Altın, ons altın haftalık grafikteyiz şimdi. Ons altın haftalık grafik bize ne söylüyor? Bir düşen kanal yapmış, kırmış. Şimdi bir yükselen kanal. Bu kanal kırılmadığı sürece orta ve uzun vadede altının düşeceğini söyleyemeyiz. Şimdi ne oluyor? Kuvvetli bir hareket. Altının çok primlendiği doğrudur. Her şeyden faydalandı. Banka krizinden faydalandı. OPEC Plus üretim kısıntısına gitti. Ondan faydalandı. Şu anda risk büyüyor. Hala bankaların üzerinde baskı var. Haliyle altına talep var. <clears throat> O yüzden yukarı hareketi teknik açıdan beklemek gerekiyor. Şimdi bir filama yapmış mı? Yapmış. Bu filamanın hedefi neresi? 2150 bölgesi. Ama burada kuvvetli de bir direnç bölgemiz var. Nerede? 2070'te. Bakın. Şurası herhalde bu pandemide oluşan satış mı? Evet, orası pandemide olan satış. Ondan sonra yükseliyor. Sonra bir düzeltmeye giriyor. Şuralarda bir yerde aşı bulundu. Sattılar. Şurası mıydı? Ya şurasıydı ya şurasıydı. Tam hatırlayamıyorum. Aşı haberi geldi. Sattılar. Çünkü tam kırılacaktı piyasa yukarıya doğru. Aşı haberini tam o anda verdiler. Direnç kırılacağı zaman çok güzel hatırlıyorum onu.
O direnç kırıldı fakat çift tepeden geri aşağıya sallandı. Şimdi yeniden o tepeye geldi. Şimdi burada beni korkutan şey şu. Şuradaki dibin altında bir dip yapıldı. Buradaki tepenin üzerinde de bir tepe yapılmadı. O yüzden şimdi buradaki 2050 hedefine oynamak benim açımdan riskli. Çünkü burada dibin altında dip var. Eğer şu hareket şuralardan bir yerden dönseydi 1720 gibi ben buralarda 2050'yi beklerdim. Ama bu nereden döndü? 1600'lerden döndü. Yani 1600'lerde satan vardı. Ben birazcık temkinli yaklaşırım ama şu anda bir destek oluşturmuş durumda. Bakın şurada bir destek var. Eğer bu aşağıya kırılırsa 1950'ye kadar bekleyeceğiz. 1950'de bırakırsa ne olur? Trend desteğine kadar gelir. Oralardan alım yapılır. Yok eğer bu destek çalıştı yukarıya doğru gideriz. 2070'te bir direnç bekleriz. 2070 aşılırsa da 2150'yi bekleriz. Gram altın Türk lirasına baktığımızda şurada bir çanak var. Bunun da kısa vade 1279 hedefinin gelmesini bekliyorum. Diğer bir teknik hedef ise 1346. Gümüşe bakalım. Ons gümüş. Ons gümüş de ne yaptı? Düşenini kırdı. Burada şöyle bir çanağımız vardı. Bu çanağın katlama hedefi neydi? 27 idi. Onu bekliyorduk. Bakın ortalamaların üzerinde. Muhtemelen bu hedefler gelecek. Bir de şurada şöyle bir çanak oluşturdu. Bunun hedefi de 28,26. Haliyle şurada şöyle bir hareket olabilir. Şöyle gelir 27'ye. Bir düzeltme yapar. Şuradaki tepelerden birine kadar ya da herhangi bir Fibonacci düzeltmesine kadar. Ondan sonra oradan bulduğu alıcıyla da 28'lere 29'lara doğru yeniden hareket devam edebilir. Ortalamaların üzerinde hareket devam ediyor. Haftalık bar da güzel. Yukarıya doğru toplamış. Bu hareket yukarıya doğru devam edecek gibi duruyor. Neredeyiz şimdi? Gümüş Türk lirasındayız. Gümüş Türk lirasında ne yaptık? Şurada bir zirvesi vardı. Bu zirveye gelmeden önce şurada bir dikdörtgen alan oluşturdu. Bayağı bir uğraştı burada. Ne yapmış? Mart'tan Aralık, Ocak neredeyse 10 ay filan şurada takılmış. Onu yukarıya doğru kırıyor. Geri çekiliyor. 50 haftalık ortalamaya değer değmez yukarıya doğru topluyor. Şimdi burada çanağı katlayacak. O çanağın katlama hedefi neresi? 17,26. 17,26'dan önce şuradaki son düşenin Fibonacci düzeltmesi 16,60'da direnç görülebilir. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin şuradaki boyuna takılmış durumda. Bu boyun kırıldı fakat yeniden aşağı bıraktı. Yeniden topladı. Yani artık bunu aşağıdan bırakacaklarını pek sanmıyorum. Fakat yukarıya doğru potansiyelin olduğunu da pek sanmıyorum. Burada bakın çok önemli bir çizgimiz var. Şuradaki Tobo'nun hedefi 34,73. Bu hareket yukarıya devam etse bile bak şu anda orta ve uzun vade düşünüyoruz. Ben 45 bin 50 bin dolarların üzerinin görüleceğini düşünmüyorum. Şuralardan tekrar bunu aşağıya doğru göndereceklerdir diye bir tahminim var. Fakat biz burada şimdi Tobo hedefini beklememiz gerekiyor.
Ethereum benim için biraz daha umut vaat ediyor. Ethereum'da da bakın bir çanak yapıyor. Bu çanağı yukarıya doğru muhtemelen kıracak ama bizim o çanaktan önce şurada günlük grafikte daha net gözüken bir tobomuz var. Bu tobonun hedefi 2258 olacak. Şu anda kırmış olduğu bölgeye yeniden pullback yaptı ve destek buldu. Muhtemelen bu hafta eğer Powell FOMC haftasındayız. Fed faiz kararı gelecek. 25 baz puan artıracaklar muhtemelen. Eğer Powell'la güvercin konuşursa bunlar yukarıya doğru patlar. S&P 500 haftalık grafikteyiz. Bakın düşen direncini kırmış. Ortalamaların üzerinde yukarıya doğru hareket ediyor. Bunda da benim orta ve uzun vade beklentim biraz daha orta. Uzun demeyelim. Uzun daha çünkü yukarıya gidebilir. 4500'lerin gelmesini bekliyorum. Bakın burada bir bölge var. 4200 gibi bir direnç görülecek muhtemelen. Çift tepe direnci. Oradan bir düzeltme şuralara kadar gelebilir. Gelirse alım fırsatı vermiş olur. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'la ilgili çok yorum yapmayayım çünkü benim burada pozisyonum var. Ben burada 13.600'leri kısa vade bekliyorum. Eğer 13.600 bu Fed haftasıyla birlikte gelirse pozisyonu kapatabilirim. <clears throat> Neredeyiz? Dow Jones'tayız. Dow Jones'ta da bakın düşen kırıldı. Bir dikdörtgen alan yapıldı. Geçtiğimiz hafta söyledim şu çizginin üzerine atılması zor olur diye. Günlüğe geçelim. Bakın o çizgiye neredeyse nokta atışı değmiş ve düzeltme gelmiş. Ama Perşembe Cuma günü çok kuvvetli bir şekilde aldılar. Çarşamba günü gelen satış çok saçmaydı orada bu arada. Şimdi bu çizgiyi kıracak gibi ne olacak? Bu artık şeye kadar devam eder. Muhtemelen Powell güvercin konuşur ve bu da 34.600'leri yeniden görür. Oralarda bir direnç görmek lazım. Onun da üzerine atarsa bu hareket muhtemelen 35.600'lere kadar devam edecek. DAX'a bakalım. DAX tarihi zirvesine geliyor. Tarihi zirvesine gelmeden önce şurada yapmış olduğu bir dalganın şeyi var. 16.047 gibi bir direnç görülebilir. 16.047'den bir düzeltme gelir. Ondan sonra belki tarihi zirveye gider. Yani bu bölgeler DAX için çok riskli. Trade etmek için. <clears throat> Şimdi bakalım BIST 100'e aşağı yukarı 3 dakika vaktimiz var. Güzel bir vakit. Bir şeyler anlatmaya çalışalım. Haftalık grafik bize ne söylüyor? 20 haftanın üzerinde kapanış yapamadın diyor. Şu çizgiler birazcık şimdi aklınızı karıştırabilir. Günlüğe geçtiğimde daha net gözükecek. Bunu ben 3-4 hafta önce çizdim. Şöyle senaryoları anlatırken. 20 haftalığın üzerine çıkamamış. Bakın 20 haftalık şimdi altına aldı, 20 haftalık aşağıya doğru basıyor. Şimdi burada ne var? 4479. 4479'un altına haftalık kapanış geldiğinde ne yapacağız? Artık 50 haftalık desteğine kadar düşmesini teknik açıdan bekleyebiliriz. O da 4000'lerin gelmesi demek olur. Şimdi burada böyle bir görüntü var. Ama koşulumuz ne? 4480. 4480'in altında haftalık kapanış gelecek mi? Gelmeyecekse burada şey de olur. Çift dip de olur. 4480'den alırlar, yukarıya doğru devam ettirebilirler. Burada tabii temel açıdan Türkiye'yi izlemek gerekiyor. Ne oluyor? Seçim yaklaşıyor. Seçimde ne olur? Hangi senaryo gerçekleşirse ne olur? Türkiye'nin bence önü açık gibi. Yani potansiyeli Avrupa tarafından biliniyor, dünya tarafından biliniyor.
Dünyanın gözdesi bir coğrafyaya sahibiz. O yüzden bence bizim ülkemizin önü açık. Yani kim gelirse gelsin. Öyle hani küsmeye, yok iktidar değişti göçecek, yok iktidar devam etti göçecek. Bunlardan bence uzak kalınması gerekiyor. Ülkeye, ülke insanına, ülke <clears throat> endüstrisine birazcık güvenmek gerekiyor. Ben Türkiye'nin gelecek vaat ettiğini düşünüyorum. Nüfusumuz var, her şeyimiz var çok şükür. İnşallah güzel şeyler olacak. Çizdiğim grafikte ne söylemiştim haftalar önce? Trade etmek için riskli demiştim. Ya şu hareketi görürsünüz, şuradaki tepenin aşıldığını, 5500'ün ve şuralara geldiğinde alım yaparsınız. 5200 gibi yukarıya doğru hareketi devam etmek için. Ya da dedim buradan aşağıya bırakır, 4400'ün altına sarkar, buradan bir tepki alımı gelir, şuralardan satış yapıp aşağı trendi takip edersin. Şu anda şu çizgiye daha elverişli çalışmış gibi görünüyor grafik. Şimdi şunu bir silelim. Bakın ben ne yapmışım? Şöyle olabilir demişim. Bu ne yapmış? Şöyle gelmiş, aşağı doğru gitmiş. Burada hala koşulumuz gerçekleşmedi. Yani şuradan bir tepki alıp şu şekilde devam edebilir. Şimdi bu çizgiyi de silelim. Hiç akıl karışıklığına gerek yok. 200 günlük ortalama yaklaşıyor mu? Yaklaşıyor. 4480 geliyor mu? Geliyor. Muhtemelen buralarda bu karşılaşacak. Burada ne yapacak? Burada eğer bunun altına bırakırsa artık 4000'lere kadar bu hareket sarkabilir. Yok eğer buralardan bir destek bulursa yukarıya doğru şey yapar. Ne yapıyoruz? Bu hafta 4480'i kısa stop loss'larla alım yapılabilir. Fakat altına da sarkarsa inatçı olmaya gerek yok. 4000'lere kadar haftalık grafikte gösterdiğim gibi sarkabilir.